Bu videoya heyecanlı bir şekilde girmek isterdim. Biliyorsunuz ki bu akşam, daha doğrusu yarına bağlayan gece Elden Ring çıkacak. Sabırsızlıkla bekliyorum. Lakin yani çok uzatmadan da söyleyeyim. Bugün 24 Şubat 2022 ve dünya üzerindeki bir ülke, dünya üzerindeki bir başka ülkeyi resmi olarak işgal etmeye başladı. Şimdi milletin derdine dert katmak istemiyorum. Zaten insanların canı yeterince sıkkındır ya da gün boyu Twitter'da geziyorsunuzdur. Kolay gelsin, bence gezmeyin. Çok sağlıksız bir yer. O yüzden tamamen odaklanmak istemiyorum bu mevzuya ama umarım o taraflarda yakınları olan birileri varsa sorunsuz, kayıpsız, kimseye zarar gelmeden çözülür böyle şeyler ve dünyanın geri kalanına da sıçramaz diyeyim. Şimdi bu video iki bölümden oluşacak. Birinde Path of Exile'daki ligdeki şu anki durum, artık Ultimate Build dediğimiz lig bitirme build'ını yaptım. Onun ne olduğunu göstereceğim. Nasıl çalıştığından ufaktan bahsedeceğim. Akabinde de kanalımızın önümüzdeki haftalarda nasıl içeriklerle karşınıza çıkacağına dair bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Yani iki ayrı video olabilirdi bu. Ama iki ayrı video çekmek istemedim. Çünkü çok fazla video çekince erişmiyor size. Gözden kaçıyor falan. O yüzden videonun ikinci kısmına da atlayabilirsiniz doğrudan. Build'la falan ilgilenmiyorum ben diyorsanız. Zaten ben sürelerini ayırırım onun. Şimdi başlayalım. PoE'ye bir geçelim. İşte huzurlarınızda benim CoC'um. Cast on Crit Cyclone. Hem Cyclone merak edenlere de bunu göndereyim mi artık bilmiyorum. Yaklaşık 250 exalt'lık bir build arkadaşlar. Yalan söyleyemeyeceğim. Yani uğraşırsınız yaparsınız build'ı falan değil biraz. Fantezi build'ı ve eksikleri var. Daha yatırım alabilir, daha upgrade edebilecek şeyler var. Sıkıntılı bayağı. Mageblood'ı sattım. Ve elemanın biri build'ının tamamını satıyordu açıkçası. Bütün eşyalarını satıyordu. Gittim onu satın aldım. Cebime de para kaldı ekstra. Boss kesiyor. Patır kütür tek yiyor arada. Ama eğlenceli bir şey. Şimdi Cast on Crit'in ne olduğunu bilmeyenler varsa esas mesele şu. Bizim Cyclone'umuz var. Cyclone'a da Ice Spear bağlıyoruz. Ve biz her crit vurduğumuzda etrafa Ice Spear atıyoruz. Aynı zamanda crit'le beraber tetiklenen bizim Frost Bomb'umuz var. Freeze Pulse'ımız var. Curse'lerimiz var, cartımız var, curtumuz var. Yani hiçbir şeye basmıyoruz map boyu. Flame Dash atıyoruz. Cyclone atıyoruz. Dolduğu zaman da Vaal Discipline alıp defansımızı arttırıyoruz. Build tamamen bu. Normalde 97 pardon 98 level build olacaktı bu. Benim Occultist'im 95 level. O yüzden şöyle iki tane çok ciddi DPS kazandıracak jewel var. Onları ekleyemedim. DPS yaklaşık 60 milyon. Boss DPS'te falan kaldı. Onları da halledince tamamlanmış olacak. Daha kasar mıyım bunu bilmiyorum. Şimdi azıcık göstereyim size ne yapabiliyor. Elimde ne var ne yok ona bir bakayım.
Bu arada build'ın POB'sini paylaşacağım aşağı. Yani bir Cast on Crit'le ilgilenen varsa bakabilir diye. Ben yeni bir oyuncuya tavsiye etmem bu build'ı, aklınızdan çıkarın. Kesinlikle aklınızdan çıkarın. Ama fikir edinmek için işte eşyaları aldığım elemanın POB'sini paylaşacağım. Onunki tam level'ında çünkü bütün eşyaları takmış vaziyette görünüyor. Siz oradan kendinize bir rota belirlersiniz belki. Şimdi elimde bir tane Veritania map'i varmış. Dümdüz giriyorum. Tamam, Maven'ı da çağıralım. Enfeeble var. Onun dışında bizi etkileyecek bir şey yok. Oyunun seslerini de açamıyorum. Felaket kasıyor bu arada. <laughs> Öyle bir sorun var. Diyalogları açıyorum sadece. Oo, bu çok fena yavaşlatıyor. Bunlar çok sinir bozucu. Normalde böyle geçmesi lazım map'in geri kalanının ama görsel şölen o ayrı. Çok eğlenceli izlemesi, hipnotik. Ama vurmadığınız an ölme ihtimaliniz var. Hele bu yavaşlatanlar çok sinir bozucuymuş. Neyse, biz boss'a doğru kaptıralım gidelim. Flask'lar otomatik çalışıyor. 3 Utility Flask, Diamond, Quicksilver ve Silver. Dying Sun'la şeyi, Bottled Faith'i sadece boss'larda tam burst dememiz gereken yerlerde kullanıyoruz. Onun dışında ya epey konforlu açıkçası. Bayağı az tuşa basıyoruz build'da oynarken. Sadece nerede olduğumuza falan dikkat etmemiz gerek. Bir de işte ES Gain on Hit alabilsem Watcher's Eye'ıma o zaman tam 5 mirror'lık build olacak ama bu yavaşlatanlara uyuz oldum yalnız iyice. İki pack'te bir çıkıyorlar ya. Ay. Boss ver bana. Flask'ları buranın boss'unda kullanmayacağım. Ya da burayı biraz temiz bırakıp geri doldurabilirdim belki de. Yani gerekmez zaten. Evet. Ya dokunduğunuz gibi phase'e giriyor. Phase'i yoksa da zaten 2-3 saniyede ölüyor çoğu boss. Ne olur ne olmaz bir dalgınlığıma gelir, bir şey olur. Bir portal açayım. Veritania üzerinde testler yapalım.
Welcome.
Bir de Maven'lı.
Time has no meaning here.
Ve Enfeeble var, tamam.
Your pain will be.
Collection is about to grow. Struggle or strangle.
Böyle. Güzel, ekonomik, müthiş bir lig starter. Herkese tavsiye ederim. <laughs> Benim için lig bu aşamada bitiyor. Açıkçası. Biraz boss farmlayacağım. Yayınlarda falan oynarız bunu. Eğlencesine saçma sapan şeyler deneriz. Ama onun dışında artık çok da uğraşacağımı sanmıyorum. Şimdi lig benim için bitiyor demişken korkmayın, Path of Exile bitmiyor. Şimdi videonun ikinci kısmına geçebiliriz artık. Path of Exile içeriğini biraz azaltacağım. Haftada 3-4 video olabilir. Belki daha az. Rehber videolarını da önümüzdeki aya bırakmayı düşünüyorum. Hani bir sonraki ligin çıkış tarihi belli olsun falan ona göre. Bu süreçte Path of Exile'de artık ilk aydan sonra etkinlikler başlıyor. En azından bir Gauntlet diye bir etkinlik var bilmeyen varsa. Son iki Gauntlet'e katılmıştım. Gerçekten müthiş bir çile olsa da acayip hoşuma gidiyor. Her birinde de bir öncekinden daha iyi bir seviyeye ulaşmaya çalışıyorum. Gauntlet etkinliğinin ne olduğunu bilmeyen varsa hardcore. Yani ölüyorsunuz, bitiyor. Üzerine de oyunun yani yaklaşık bir 3 kat falan daha zorlaştırılmış hali olduğunu düşünün. Yaratıkların daha fazla canı var, daha fazla projectile atıyorlar, daha fazla alanları var falan filan gibi. Saçma sapan modlarla kıran kırana bir yarış. Şimdi bunun bir derece muhabbeti var. Öldürdüğün bosslara göre işte ilk şunu öldüren şu kadar puan alıyor falan filan gibi bir sıralaması var. Ayrı ödülleri var. Aynı zamanda da belli level aralıklarında işte 80, 85, 90, 95 falan filan deli gibi kozmetik veriyor. Mesela ben bir full armor setimi son Gauntlet'ten kazandım 85 level geçtiğim için. 90 olsam çok daha fazla olacaktı. Neredeyse ilk 100'e giriyordum yani o derece zordu son Gauntlet. Ki bu sefer hedefim o zaten 90 level'a ulaşmak. Daha ilerisi de olursa ne mutlu. Onun için biraz işte tanky build'lar falan filan bir şeyler araştıracağım. Tabii build'a karar verdiğim zaman da hangisi olduğunu söylerim sizlere. Öyle. Ha, onun dışında tabii ki ben zaten şu an PoE'de saçma sapan şeyler yapma modundayım. O yüzden arada bir bunlarla ilgili bilgilendirme, işte şunu yaptık, bunu yaptık, bundan bu düşüyor. Şöyle para kastık falan ve hala para kasacaksam artık. Ya da değişik bir build denerim belki, onu paylaşırım. O şekilde devam eder. Sadece şimdiki sıklıkta çok fazla Path of Exile videosu beklemeyin. Neden? Elden Ring çıkıyor. Ha, bu bu kadar büyük bir olay mı? Benim için büyük. Yani benim sevdiğim oyun formüllerinin hepsini bir araya getirmiş bir oyun. Güvenim yüksek zaten From Software'e.
Souls oyunlarına çok geç başladım. Onu da bir videomda söylemiştim sanırım da. Yani ben önce Sekiro'yu oynadım. Sekiro'dan önce Nioh oynamıştım. Mesela Dark Souls'u denediğimde çok hoşuma gitmemişti. Nioh'a bayılmıştım. Nioh 1'i 2'yi bitirdim. Bayağı üstünden geçtim. Sekiro öte yandan işte FromSoft oyunu, ilk ciddi ciddi uzun süre oynadığım From Software oyunu Sekiro acayip hoşuma gitmişti. Sonra Dark Souls 3'e başladım. Onu da çok sevdim. Yani enteresan bir yapısı var. Çok güzel bir gizem sunuyor bize. Ve Elden Ring'i keşfetmek istiyorum olabildiğince. Bunların bir kısmına tabii ki yayınlarda yer veririm. Canlı yayınlarda. Bir kısmına da videolara aktarırım. Olabildiğince az spoilerlı ya da başında uyarı olaraktan falan. Ama tabii ki 7 senelik GTX 1060 6 GB'ım dayanırsa. Ben dayanacağını düşünüyorum ya. Ben ekran kartıma bir From Software kadar güveniyorum. Müthiş bir ekmek teknesi. Başına bir şey gelirse hiçbir şey yapamam. Öldüm zaten başına bir şey gelirse. Bittik yani. Öyle geçen ekran kartı almaya çalışıyordum da. Ya daha doğrusu böyle bir şey param varmış gibi alışveriş sitelerinde gezmeye başladım. 15.000 buna versek 12'ye bölüyorlarmış. Ayda 1283 falan olmadı yani. 3060 Ti hedefliyorum ama umarım yıl sonuna kadar ya da daha güzel bir şey belki yaza kadar bir şekilde ekran kartımı <laughs> güncelleyebilirsem daha güzel olacak. Yani Path of Exile'da da buna ihtiyacım var açıkçası. Öyle üye olun, katıl 10 TL. Yani ilerleyen zamanlarda Elden Ring görürseniz, Path of Exile'da saçma sapan şeyler yaptığımı görürseniz, Gauntlet yarışı görürseniz şaşırmayın. Onun dışında da arada bir bazı indie oyunlar deneyebilirim. Yapmadığım şey değil. Biliyorum çok dikkatinizi çekmiyor. Görmüyorsunuz ya da izlemiyorsunuz ya da YouTube size önermiyor. Bilmiyorum. Pek ilgi çekmiyor o tip videolar ama ben bunları paylaşmak istiyorum sizlerle. Burası en nihayetinde benim oyun kanalım. Tamamen bir Path of Exile kanalı değil ama Path of Exile buranın değişmezi. Eninde sonunda varlığını koruyacak. Öyle kimsenin kalbi kırılmıyordur umarım. Ben şimdilik kaçayım. Herkese akıl sağlığını koruduğu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.